Ünlü oyuncumuz Hande Erçel kendi Instagram hesabından İtalya tatilinden yeni görüntüsünü paylaşım yaptı. Birkaç gün önce yaptığı paylaşımı çok beğenildi ve çok sayıda beğeni topladı. Hakan Sabancı da kendi Instagram hesabından yeni paylaşımlarını yapmaya devam ediyor. Ve sevgilisiyle birlikte Hande Erçel İtalya'da arkadaşlarının düğününe katıldı. Düğünden muhteşem fotoğraflar çektirdiler ve paylaşım yaptılar. İşte fotoğrafları sizlerle paylaşım ediyoruz. Sizler de yeni bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın.